Bugün birçok kişi için önemsiz gibi görünebilecek ama biz spiritüalistler için son derece büyüleyici olan bir konudan bahsetmek istiyorum. Doğum izleri. Burada hayatımız boyunca cildimizde beliren sıradan lekelerden ya da benlerden bahsetmiyorum. Kastettiğim, doğduğumuz andan itibaren bizimle olan izler ya da yaralar. Bu izlerin derin bir spiritüel anlam taşıyabileceğini biliyor muydunuz? Birçok kişi bu işaretlerin evrenden bize gönderilen bir mesaj olduğuna inanır. Bize daha büyük bir şey için seçildiğimizi gösteren bir işaret. Eğer siz de bu izlerden birine sahip olup olmadığınızı merak ediyorsanız, izlemeye devam edin. Başlamadan önce sizinle kişisel bir hikaye paylaşmak istiyorum. Sağ el, küçük parmağımda küçük, pembe bir doğum izim var. Yıllar boyunca pek dikkat etmedim. Ta ki bir gün bu konuda daha fazla araştırma yapmaya karar verene kadar. Ve keşfettiğim şey büyüleyiciydi. Bu iz, medyumik yeteneklerin bir işareti olabilirmiş. Bu, bu işarete sahip kişilerin ince enerjileri daha kolay algılayabileceği ve diğer spiritüel boyutlarla iletişim kurma konusunda daha hassas olabileceği anlamına geliyor. Ancak tüm doğum izlerinin bu kadar özel ve belirgin bir anlamı yok. Bazıları daha genel yorumlara açıktır. Örneğin, kırmızımsı lekeler enerji ile ilişkilendirilir. Yara izleri, geçmiş duygusal yaraları simgeleyebilir. Ayrıca doğum izlerinin her zaman mevcut yaşamınızla bağlantılı olmadığını da unutmamak gerekir. Pek çok kişi, bunların geçmiş yaşamlarımızdan taşıdığımız deneyimlerin bir kalıntısı olduğuna inanır. Bu yüzden farklı yorumlara açık olmak ve sezgilerinize güvenmek önemlidir. Doğum izleri sadece ciltteki rastgele işaretler değil, aynı zamanda seçilmiş olduğunuzun, olağanüstü bir amaca sahip olduğunuzun işareti olabilir. Bu işaretler hayatınızda eşsiz bir misyon taşıdığınızı gösterebilir. Kimileri için bu izler negatif enerji taşıyan işaretlerken, diğerleri için yüksek titreşimli ve pozitif anlamlar taşır. Bir düşünün. Aynaya baktığınızda bu izlerden birini fark ediyorsunuz. Doğumda ya da hayatın ilk aylarında ortaya çıkan bu işaretler, lekeler, noktalar ya da ciltteki değişiklikler olabilir. Her biri bir hikaye anlatır, kaderin bir fısıltısı. Belki de her zaman kalbinizde hissettiğiniz ama tam olarak tanımlayamadığınız bir çağrıyı taşır. Dizinizin arkasındaki küçük bir açık leke, kolunuzda alışılmadık bir şekil, her zaman var olan belirgin bir işaret. Tüm bu işaretler tesadüfen orada olmayabilir. Belki de bu işaretler ilahi bir amaç için işaretlenmiş olduğunuzu gösterir. Bu sadece fiziksel izlerle ilgili değil, aynı zamanda taşıdıkları anlamla da ilgilidir.
Bu işaretler sizi spiritüel yolculuğunuzda rehberlik edecek gizli bir mesaj olabilir. Bu izler sizi ışığı karanlığa taşıyan, sadece var olarak fark yaratan seçilmiş kişilerin soyuna bağlayan bir bağlantı olabilir. Siz de aynı potansiyele, aynı ilahi kıvılcıma sahipsiniz. Şimdi, bu gizemli doğum izlerinin ardındaki anlamları keşfetmeye hazır mısınız? Haç şeklindeki doğum izleri uzun zamandır sadakat ve dini bağlılıkla ilişkilendirilmiştir. Farklı kültürlerde kötü ruhlara karşı koruma işareti olarak kabul edilir. Birçok kişi için bu izler, Tanrı'nın bir lütfu olarak görülür. Sarsılmaz bir inanç, güçlü bir karakter ve zorluklar karşısında cesareti simgeler. Hristiyanlıkta haç, kurtuluşu, sevgiyi ve İsa Mesih'in fedakarlığını temsil eden en güçlü sembollerden biridir. Bileğinizde küçük bir haç işareti olduğunu düşünün. Her baktığınızda İsa'nın fedakarlığını ve sevgi dolu, şefkatli bir hayat yaşamanın önemini hatırlarsınız. Sırtınızdaki bir haç işareti ise özellikle zorluk anlarında ilahi güç ve koruma sembolü olabilir. Tarih boyunca birçok Hristiyan, inançlarının fiziksel hatırlatıcılarından güç ve ilham bulmuştur. Bir düşünün, göğsünüzdeki haç şeklindeki bir doğum izi sizi dini topluluğunuzda liderlik etmeye çağırabilir. Bu işaret, Tanrı'ya olan bağlılığınızı ve adanmışlığınızı simgeleyebilir. Ya da ayak bileğinizdeki küçük bir haç, sizi Tanrı'nın yolunda yürümeye ve başkalarına inanç ve iyilikle örnek olmaya teşvik eden bir hatırlatıcı olabilir. Bu işaretler sadece fiziksel değil, aynı zamanda kutsal bir amaç için seçilmiş olduğunuzun ruhani sembolleri olabilir. Bileğinizdeki haç şeklindeki bir doğum izi, her baktığınızda Tanrı'nın yolunda yürümeniz gerektiğini hatırlatabilir. İman ve iyilikte başkalarına örnek olma çağrısıdır. Haç şeklindeki doğum izi, ruhsal yaşamınızı daha derinden keşfetmeniz için bir davet olabilir. İnancınızı tam anlamıyla benimsemeniz, iyilik ve bağışlama eylemlerine yönelmeniz veya dini topluluğunuzda bir liderlik rolü üstlenmeniz için bir çağrı olabilir. İncil'de İsa şöyle der: Bir kimse ardımdan gelmek isterse kendini inkar etsin, çarmıhını yüklensin ve beni izlesin. Bu işaret, başkalarına hizmet ederek ve Tanrı'nın sevgisini yayarak İsa'nın örneğini takip etmeniz gerektiğini hem mecazi hem de gerçek anlamda hatırlatabilir. Ayrıca haç şeklindeki bir doğum izi arkadaşlar, aile ya da yabancılarla derin konuşmalar başlatabilir. İnancınızı paylaşmak ve haçın önemini tartışmak için bir fırsat sunar. Bu işaret, Hristiyanlığı ve hayatınızdaki etkilerini konuşmak için bir araç haline gelebilir. Bu tür bir işarete sahip olmak, sadece cildinizde değil, aynı zamanda kalbinizde de bir iz taşımak anlamına gelir. Bu inancınızda derinleşmeniz ve karanlığa ışık taşıyan bir umut feneri olmanız için bir çağrıdır.
Tanrı'nın lütfuyla seçilmiş olduğunuzu hatırlatan bir işarettir. Yıldız şeklindeki doğum izleri büyüleyici ve anlam yüklüdür. Kutsal kitapta yıldız, ilahi rehberlik ve vaatlerin simgesidir. Tıpkı Beytlehem yıldızı gibi, üç bilgeyi İsa'nın doğumuna yönlendiren kutsal bir işaret. Yıldız şeklindeki bir doğum izine sahip olmak, başkalarına yol gösterme ve ilham kaynağı olma çağrısı anlamına gelebilir. Bu işaretler genellikle yüz veya üst vücutta görülür ve evrenle olan bağımızı hatırlatan göksel objeleri, yıldızlar, güneş ve ay sembolize eder. Ayrıca içsel güzellik, yaratıcılık ve sanatla müziğe olan takdiri temsil ederler. Aşkla ilgili zorluklarda dayanma gücü verirler. Örneğin, elinde yıldız şekilli bir iz olan biri, tıpkı yıldızın bilgelere yol göstermesi gibi başkalarına rehberlik eden ve umut simgesi olan biri olabilir. Omzundaki yıldız şekilli bir işaret, karanlık zamanlarda ışık getirerek liderlik ve ilham kaynağı olma çağrısı taşıyabilir. Ayrıca doğum izinin rengi de özel bir anlam taşır. Kırmızı, tutku ve cesaret. Sarı, iyimserlik. Mavi, spiritüel farkındalık. Mor, asalet ve ruhani güç. Yeşil, şifa gücü. Siyah, gizem ve koruma. Bir düşünün. Bileğinizdeki yıldız şeklindeki bir doğum izi, sizi kişisel ve ruhsal yolculuğunuzda her engeli aşmaya teşvik eden sürekli bir hareket ve ilerleme sembolü olabilir. Tıpkı Beytlehem yıldızının kurtarıcının gelişini işaret etmesi gibi, bu işaret de daha büyük bir amaç için seçildiğinizi hatırlatabilir. Balık şekilli doğum izleri, Hristiyanlık tarihinin en eski sembollerinden biridir ve iktis olarak bilinir. Hristiyanlığın ilk dönemlerinde inananlar zulüm gördüklerinde birbirlerini tanımak için gizli bir işaret olarak balık sembolünü kullanırlardı. Balığın Yunanca yazılışı olan iktis, şu cümlenin akronimidir. İsa Mesih, Tanrı'nın oğlu, kurtarıcı. Bir balık şekilli doğum izine sahip olmak, Mesih'in takipçisi olduğunuzun ve derin bir ruhsal bağlantınızın sembolü olabilir. Bu tür bir işaret, İsa'nın havarilerine yaptığı çağrıyı hatırlatır. İnsanların balıkçısı olun. Bu, İncil'in mesajını yayma ve insanları inanca çekme misyonunu üstlenmiş olduğunuzu gösterebilir. Jona ve büyük balık hikayesini düşünün. Jona, Tanrı'nın çağrısından kaçmaya çalıştı ama sonunda Tanrı'nın görevini kabul ederek çağrısını yerine getirdi. Sizin için bu doğum izi, Tanrı'nın çağrısını kabul etmenin ve bu misyonu gerçekleştirdiğinizde yaşayacağınız dönüşümün güçlü bir hatırlatıcısı olabilir.
Bu işaret, kişisel hayatınızda daha fazla inanca yönelmeniz, topluluğunuzda daha aktif rol almanız ve içsel dönüşümünüzü tamamlamanız için bir ilham kaynağı olabilir. Kendi hayatında bu doğum lekesi, iman topluluğuna daha aktif katılman için seni teşvik edebilir. İster yardım programlarında yer almak, ister İncil çalışmaları yönetmek, ister sadece inancını arkadaşların ve ailenle paylaşmak olsun. İnsan avcısı olarak çağrın birçok şekilde kendini gösterebilir. Tanrı'nın sevgisini ve mesajını paylaşma fırsatlarını kucakla ve ilahi bir amacı yerine getirdiğini bil. Balık sembolü aynı zamanda ruhsal beslenmeyle de bağlantılıdır. Nasıl ki balık ilk Hristiyanlar için temel bir gıda maddesiydi. Senin doğum leken de başkalarına manevi destek sağlama rolünü simgeleyebilir. Bilgelik, cesaret ve umut kaynağı olabilirsin. İlk Hristiyanların balık sembolünü birbirlerini bulup desteklemek için kullanmaları gibi, sen de iman topluluğunu inşa etmek ve güçlendirmek için çağrıldın. Başkalarıyla bağlantı kurmanın, destek sunmanın ve ruhsal büyüme arayışında olanlar için sıcak bir ortam yaratmanın yollarını bul. Balık şeklindeki doğum lekesinin anlamı üzerine düşünürken İsa'nın Matta'daki şu sözlerini hatırlayalım. Ardımdan gelin, sizi insan avcıları yapacağım. Bu doğum lekesi, Tanrı'nın sevgisini ve mesajını dünyaya yayma planında özel bir rolün olduğunu hatırlatan bir eylem çağrısıdır. Gelelim dördüncü işarete. Güvercin. Güvercin evrensel olarak barış ve sevgi sembolüdür. Eğer seçilmiş biri olarak güvercin şeklinde bir doğum leken varsa, bu barışı sağlamak ve uzlaşma elçisi olmak için derin bir çağrıya sahip olduğunu gösterebilir. İncil'de güvercin genellikle kutsal ruh ve ilahi barışla ilişkilendirilir. Örneğin tufandan sonra Nuh bir zeytin dalıyla dönen bir güvercin gönderdi. Bu, yıkımın sona erdiğini ve barış dolu yeni bir dönemin başladığını simgeliyordu. Seçilmiş olanlar için güvercin şeklindeki doğum lekesi, çevrene barış ve uyum getirmek için ilahi bir çağrıya işaret edebilir. Çatışmalı durumlarda bir arabulucu olman, anlaşmazlıkları çözmene ve barışçıl çözümler bulmana vesile olabilir. Nasıl ki güvercin Nuh'a barış mesajını getirdiyse, senin doğum leken de senin huzur ve çözüm getirme yeteneğini simgeleyebilir. Güvercin aynı zamanda vaftiz sırasında İsa'nın üzerine inen kutsal ruhun sembolüdür. Bu, derin bir manevi yaşam sürme ve güçlü bir iman bağına sahip olma çağrısını gösterebilir. Seçilmiş biri olarak başkalarına manevi yolculuklarında rehberlik etmek, onlara danışmanlık yapmak veya destek olmak için yönlendirilebilirsin. Bu işaret, Tanrı'nın barışını ve sevgisini yayma misyonunu sana sürekli hatırlatan bir semboldür.
Bunun yanı sıra güvercin sevgiyi ve merhameti de temsil eder. Gittiğin her yerde bu değerleri yaymak için çağrılmış olabilirsin. Barışın ve ilahi sevginin yaşayan bir örneği olabilirsin. Varlığın çevrendekilere huzur ve umut getirebilir ve uzlaşmayla uyumun yolunu gösterebilir. Güvercin şeklindeki doğum lekesinin anlamı üzerine düşünürken İsa'nın Matta'daki şu sözlerini hatırlayalım. Ne mutlu barışı sağlayanlara, çünkü onlara Tanrı'nın çocukları denecek. Bu işaret, barışın bir enstrümanı olma ve sıklıkla çalkantılı olan dünyada uyumu ve uzlaşmayı teşvik etme çağrısıdır. Bir sonraki işaret ise ağaç. Ağaç, büyüme, güç ve doğayla bağın güçlü bir sembolüdür. Eğer seçilmiş biri olarak ağaç şeklinde bir doğum leken varsa, bu topluluğunda bilgelik ve istikrarın bir direği olman için derin bir manevi çağrıya sahip olduğunu gösterebilir. İncil'de ağaç genellikle yaşam ve bilgi sembolü olarak anılır. Örneğin mezmurlarda sulak yerlere dikilmiş bir ağaç, Tanrı'ya kök salmış olmanın getirdiği bolluğu ve gücü temsil eder. Seçilmiş olanlar için ağaç şeklindeki bir doğum lekesi, başkalarını besleme ve yönlendirme görevin olduğunu gösterebilir. Nasıl ki bir ağaç gölge ve meyve sağlarsa, sen de çevrendekilere destek ve manevi kaynaklar sunmak için çağrılmış olabilirsin. Bu işaret, inancı ve dayanıklılığı güçlendirme konusunda özel bir misyona sahip olduğunu gösteren bir sembol olabilir. Ağaç aynı zamanda derinliği ve sağlam kökleri simgeler. Bu, seçilmiş biri olarak Tanrı'ya ve bilgiye kök salmış derin bir ruhsal yaşama sahip olmaya yazgılı olduğunu gösterebilir. Doğum leken, ilahi olanla bağının sürekli bir hatırlatıcısı olabilir ve bu ilişkiyi geliştirip başkalarıyla paylaşma sorumluluğunu simgeleyebilir. Bunun yanı sıra ağaç yenilenmenin ve yaşam döngüsünün de sembolüdür. Başkalarının ruhsal olarak kendilerini yenilemelerine yardımcı olmak için çağrılmış olabilirsin. Değişim ve zorluklar karşısında bilgelik ve cesaret sunarak onlara destek olabilirsin. Varlığın, umut ve yenilenmenin bir işareti olabilir ve tıpkı mevsimlerin değişmesi gibi ruhsal hayatın da büyüme ve yeniden doğuş döngülerine sahip olduğunu gösterebilir. Ağaç şeklindeki doğum lekesinin anlamı üzerine düşünürken, Luka'da İsa'nın bahsettiği incir ağacını hatırlayalım. Meyve vermeyen incir ağacı kesilmek yerine korunup bakıma alındı. Bu, sabrı ve büyüme ile yenilenme şansını simgeliyordu. Bu işaret, istikrarsız bir dünyada ruhsal hayatın ve refahın kaynağı olma çağrısı olabilir. Altıncı işaret ise alevdir. Alev, tutku, dönüşüm ve ruhsal enerji için güçlü bir semboldür. Eğer seçilmiş biri olarak alev şeklinde bir doğum leken varsa, bu ilham kaynağı ve değişimin öncüsü olman için derin bir ruhsal çağrıya sahip olduğunu gösterebilir.
İncil'de ateş, sık sık Tanrı'nın varlığı ve kutsal ruh ile ilişkilendirilir. Örneğin, yanan çalı hikayesinde Tanrı, sönmeyen bir alev aracılığıyla Musa'ya kendini göstermiştir. Seçilmiş olanlar için alev şeklindeki doğum lekesi, ruhsal dönüşümün kıvılcımını çakma çağrısını temsil edebilir. Nasıl ki ateş arındırır ve saflaştırırsa, sen de başkalarının ruhsal yenilenme ve büyüme bulmasına yardımcı olmak için çağrılmış olabilirsin. Doğum leken, başkalarının inancına tutkuyu ve coşkuyu aşılamak için özel bir misyona sahip olduğunun bir işareti olabilir. Alev aynı zamanda ışık ve rehberliği simgeler. Bu, seçilmiş biri olarak kaybolmuş veya kafası karışmış olanlar için umut ve netlik kaynağı olman gerektiğini gösterebilir. Doğum leken, başkalarına doğru yönü bulmalarında rehberlik etme ve yollarını aydınlatma sorumluluğunu sana sürekli hatırlatan bir işaret olabilir. Bunun yanı sıra alev coşku ve gayreti simgeler. İman için yenilenmiş bir heyecan uyandırmaya, çevrendekileri ruhsallıklarını derinleştirmeye ve iman topluluklarında daha aktif olmaya teşvik etmeye çağrılmış olabilirsin. Varlığın, inanç ve adanmışlığın hayatları nasıl dönüştürebileceğini gösteren motive edici bir güç olabilir. Alev şeklindeki doğum lekesinin anlamı üzerine düşünürken Pentekost'u hatırlayalım. Kutsal ruh, elçilerin üzerine ateşten diller şeklinde indi. Bu işaret genellikle kayıtsız ve tarafsız bir dünyada kutsal ruhun coşkusunu ve yayılmasını teşvik eden canlı ve dinamik bir güç olma çağrısını temsil edebilir. Bir diğer işaret ise kalptir. Kalp, evrensel olarak sevgi, merhamet ve şefkatin sembolüdür. Eğer seçilmiş biri olarak kalp şeklinde bir doğum leken varsa, bu, dünyada sevgi ve merhametin kaynağı olman için derin bir ruhsal çağrıya sahip olduğunu gösterebilir. İncil'de kalp, genellikle duyguların merkezi ve ilahi sevginin kaynağı olarak görülür. Örneğin Süleyman'ın özdeyişlerinde şu tavsiye verilir. Her şeyden önce kalbini koru, çünkü yaşam ondan kaynaklanır. Seçilmiş olanlar için kalp şeklindeki doğum lekesi, tıpkı İsa'nın öğretileri ve fedakarlıkları aracılığıyla koşulsuz sevgiyi göstermesi gibi, sevgi ve merhameti yayma görevin olduğunu gösterebilir. Doğum leken, başkalarına iyilik ve şefkat göstermenin özel bir misyon olduğunu hatırlatan bir işaret olabilir. Bu işaret, ilahi sevgiye odaklanmış bir yaşam sürmenin önemini sürekli hatırlatan bir sembol olabilir. Kalp şeklindeki doğum lekesi aynı zamanda duygusal ve ruhsal iyileşmeyi de simgeler. Seçilmiş biri olarak acı çekenlere teselli ve destek sunmaya çağrılmış olabilirsin. Onların hayatlarında huzur ve yenilenme bulmalarına yardımcı olabilirsin. Varlığın, Tanrı'nın sevgisinin tüm yaraları iyileştirebileceğini gösteren bir umut ve teselli kaynağı olabilir. Bunun yanı sıra kalp şefkatin ve empati duygusunun da sembolüdür. Başkalarının acılarını ve sevinçlerini anlamaya, onların duygularını paylaşmaya çağrılmış olabilirsin.
Dostça bir omuz ve anlayışlı bir kulak sunarak ihtiyacı olanlara destek olabilirsin. Doğum leken, insanlarla derin bağlar kurma ve onların zor zamanlarında yanlarında olma yeteneğine sahip olduğunu hatırlatan bir işaret olabilir. Kalp şeklindeki doğum lekesinin anlamı üzerine düşünürken Matta'daki şu sözleri hatırlayalım. Tanrın olan Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla ve bütün aklınla sev. İşte ilk ve en büyük buyruk budur. İkincisi de şuna benzer. Komşunu kendin gibi sev. Bu işaret, Tanrı'nın en büyük buyruklarını takip ederek sevgi ve hizmet dolu bir yaşam sürme çağrısı olabilir. Son olarak sekizinci işaret pırlantadır. Pırlanta, bilgelik, istikrar, uyum, birlik ve sağduyunun kadim bir sembolüdür. Eğer seçilmiş biri olarak pırlanta şeklinde bir doğum leken varsa, bu, büyük bir amaç ve anlam dolu bir hayat yaşamak için derin bir ruhsal çağrıya sahip olduğunu gösterebilir. İncil'de pırlanta ya da değerli taşlar genellikle bilgelik ve paha biçilmez bir değerle ilişkilendirilir. Örneğin Süleyman'ın özdeyişlerinde şu ifade geçer. Bilgelik yakutlardan daha değerlidir. İstediğin hiçbir şey onunla kıyaslanamaz. Seçilmiş olanlar için pırlanta şeklindeki doğum lekesi, bilgelik ve istikrarın temel direği olma görevini gösterebilir. Pırlanta nasıl sertliği ve güzelliğiyle biliniyorsa, doğum lekende içsel güç ve dayanıklılık kaynağı olman için çağrıldığını simgeleyebilir. Varlığın fiziksel, duygusal ve ruhsal yönleri dengeleyerek uyum ve birliği sağlayabilir. Pırlanta şeklindeki doğum lekesi aynı zamanda koruma ve ruhsal arınmayı da simgeler. Tarih boyunca birçok kültür, pırlantayı saflık ve negatif enerjilerden korunmayla ilişkilendirmiştir. Seçilmiş biri olarak hakikati ve ilahi bilgeliği arayanlara rehberlik ve koruma sunmak için çağrılmış olabilirsin. Doğum leken, saf bir kalp ve berrak bir zihin korumanın gerekliliğini sürekli hatırlatan bir işaret olabilir. Bunun yanı sıra pırlanta şans ve büyük başarıların sembolü olarak da görülür. Pırlanta şeklindeki bir doğum lekesi, gelecekteki başarının ve büyük potansiyelin bir işareti olabilir. Yeteneklerini ve armağanlarını büyük şeyler başarmak ve başkalarının hayatlarına olumlu etki bırakmak için kullanmaya çağrılmış olabilirsin. Bu işaret, kaderinde önemli bir şey başarmak olduğunu gösterebilir. Pırlanta şeklindeki doğum lekesinin anlamı üzerine düşünürken, Süleyman'ın özdeyişlerindeki şu sözleri hatırlayalım. Bilgelik en önemli şeydir. Bu yüzden bilgelik kazan. Sahip olduğun her şeyle anlayış edin.
Bu işaret, yaşamın her alanında bilgelik aramaya ve onu denge ve uyumu teşvik etmek için uygulamaya yönelik bir çağrı olabilir. Sevgili dostlarım, doğum lekeleri ve ruhsal misyonumuz arasındaki bağlantıyı anlamak, hayatımızda daha büyük bir amaç bulmamıza ve nihai hedefimize ulaşmak için çabalamamıza yardımcı olabilir. Hepimizin bu dünyada kendine özgü bir misyonu var ve doğum lekeleri bu misyonu keşfetmemize yardımcı olabilecek ipuçları olabilir. Kırmızımsı lekeler enerji temsil ederken izler geçmiş duygusal yaraları simgeler. Sağ elin serçe parmağındaki bir iz, medyumluk yeteneğine işaret edebilir. Diğer işaretler ise geçmiş deneyimlerin bir kalıntısı olabilir. Ancak doğum lekelerinin kaderimizi belirlemediğini unutmamak önemlidir. Hayatta hangi yolu izleyeceğimizi seçme özgürlüğüne sahibiz. Bu işaretlerin seçilmiş biri olduğunu gösteren tek şey olmadığını bilmelisin. Bu misyonun varlığını kanıtlayan birçok başka belirti de vardır ve bunlar kanalımızdaki çeşitli videolarda ele alınmaktadır. Eğer henüz izlemediysen, ekranda belirecek bir sonraki videoya geçerek seçilmiş biri olduğunu gösteren işaretler hakkında daha fazla bilgi edinebilirsin. Peki, doğum lekelerinin ruhsal anlamlarını öğrenmek hoşuna gitti mi? Senin de bir doğum leken var mı? Yorumlarda bizimle paylaş. Önemsiz gibi görünebilir ama aslında ruhsallık her zaman bizim için yanıtlar barındırır. Eğer hala buradaysan, sen bilgelik arayışındaki sadık çemberin bir parçasısın. Desteğin bu videoları üretmeye ve aydınlatıcı bilgileri paylaşmaya devam etmemi sağlıyor. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Eğer bu video seninle rezonansa girdiyse düşüncelerini bizimle paylaş. Bu topluluğun bir parçası olduğun için teşekkür ederim. Hayatının bolluk içinde geçmesini ve bugün bolca kutsama almanı dilerim. Bu yolculuk burada bitmiyor. Aslında belki de tam şimdi başlıyor. Çünkü hissettiniz değil mi? O işaret, o derin çağrı. Belki bir doğum izinde, belki bir histe ya da sadece bu videoda duyduğunuz bir sözde. Bu tesadüf değil. Buradasınız. Çünkü bunu duymalısınız. Şimdi bir düşünün. Eğer bu video kalbinizde bir kıvılcım yaktıysa, bu sadece sizin için değil. Sizinle aynı yolu arayan, belki de sadece bir işarete ihtiyaç duyan başka insanlar da var. Onlara ulaşmanın en güçlü yolu nedir biliyor musunuz? Bu videoyu paylaşmak. Evet, belki de sizin bir tıklamanız onların hayata farklı bakmasını sağlayacak. Yorum bırakmayı unutmayın. Hangi sözcüklerle başlayacağınızı bilemiyor musunuz? O halde sadece şunu yazın. Her zaman huzur içindeyim. Çünkü bazen en güçlü adım en basit olanıdır. Ve abone olun. Çünkü bu sadece bir butona basmak değil. Bu kendinize ve ruhunuza verdiğiniz bir söz. Ben kendimi keşfetmeye hazırım. Beğenin, yorum yapın, paylaşın.
Çünkü bu yolculuk sadece sizin değil, sizinle birlikte daha çok insana ulaşabilir. Onların hayatına dokunabilir, karanlıkta bir ışık yakabilirsiniz. Unutmayın, buraya gelişiniz bir tesadüf değil. Siz seçildiniz. Şimdi o gücü hissetmeye, daha fazlasını keşfetmeye hazır olun. Kendinizi keşfetmekten korkmayın. Çünkü en büyük mucizeler o ilk adımda saklıdır. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak üzere. Ama o zamana kadar içinizdeki ışık hep parlasın.